Aracımız 2007 model Renault Clio Symbol 1.5 DCİ. Müşterimiz işletmemize aracının triger kayışını, devir daimini yani su pompasını ve diğer kayışlarını değiştirmek üzere başvurdu. Aracımız şu anda 253.000 kilometrede ve aracın devir daimi orijinal arkadaşlar, hiç değiştirilmemiş. Triger kayışı da 120.000 kilometrede değiştirilmiş. O zamandan beri hiç değiştirilmemiş. Videomuza başlamadan önce YouTube'un bizleri daha fazla ön plana çıkarması ve bize önermesi için aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve yorum kısmına öneri ve eleştirilerinizi yazmayı unutmayınız. Kanalımıza abone olup bize destek olabilir. Kendinizi de otomotiv sektöründe daha fazla geliştirebilirsiniz. O halde videomuz artık başlasın. Bu arada arkadaşlar Bafra'dan selamlar. 2018 Doblo Maxi var. Nasip olursa size getireceğim demiş toprağımız. 20 TL'lik süper teşekkür yollamış. Daha sonra Umut Gümüşok Danke demiş. Teşekkürler, 2 euro yollamış. Kendisinin kesesine bereket. Ve Soner Bey, Soner Kabala. Soner Bey de dün akşam 10 euro yolladı arkadaşlar süper teşekkür olarak. Kendisine de teşekkür ederiz. Öncelikle aracımıza oluşabilecek hasar ve lekelere karşı koruma altına alıyoruz. Aracımızı kaldırdık. Alt muhafazasını söküyoruz. Onluk sabitleme cıvataları var arkadaşlar. Görmüş olduklarınız. O mafsallı yardımı ile Ali söküyor. Diğer yandan da Ercan Usta alt takımını kontrol ediyor.
Viraj lastikleri değişti.
Viraj uç lastiği.
Patlak.
Evet.
Ondan sonra bak gel buraya.
Evet.
Rot başı bozuk. Oğlum bir tane levye getirin bana. Bu tarafta var mı? Bu tarafta
Sağ sol rot başı, bir saniye. Şöyle bir zoomlayalım. Evet.
Bu tarafta bozuk.
Gördüğünüz gibi sağ sol rot başı değiştirilecek. Şu anda ustamız rotilleri kontrol ediyor. Bu rotil ve salıncağımız. Sağ rotilde bir problem yok.
Bu da sağlam. Rot başları bozuk ve viraj uç lastikler bozuk.
Viraj uç. Tamam.
Ondan sonra arka tarafa bakalım bir bilyalara önce.
Arka sol tekerin ve sağ tekerin bilyalarında uğultu var mı bunu kontrol ediyor.
Bilyalar orijinal fabrikanın taktığı, hiç değişmemiş.
Arabada her şey orijinal.
Yamuk görüyorsun lastik yani. Dalgalanma var.
Evet. Dalgalanma var.
İçeriden de belli oluyor. Bak gel.
Şuradan daha net belli olur dediği gibi. Evet.
Görüyor musun?
Sol jantımız yamuk.
Burada da uğultu yok.
Uğultu yok. Peki burada bir yamukluk var mı ustam? Burada da var.
Burada çok az. Yani oraya bakarak daha iyi.
Çok az var, evet. Tamam. Sola nazaran sağ taraf daha iyi dedi.
Amortisörler orijinal.
Amortisörlerin orijinal olduğunu belirtti.
Güzel. Arka tarafta bir sıkıntı yok. Egzoz lastikleri güzel.
Egzoz lastiklerinin güzel olduğunu belirtti.
Viraj orta lastikleri güzel. Aşınmamış.
Viraj orta lastikleri.
Ve bu arada daha orijinal.
Bu görmüş olduklarınız.
Ve araç şu anda hiç motor açılmamış bir araç. Gördüğünüz gibi sadece şanzıman
Kuyruk keçisi mi oluyor?
alt keçisi var resminin.
Tamam.
Küçük bir keçedir. Buradan var, çok az. Şu an için gerek yok.
Aciliyeti yok diyorsunuz.
Aciliyeti yok.
Tamam. Alt tarafta hiçbir yağ kaçağı yok. Orji.
Şu. Evet, akslar güzel.
Akslarımızı kontrol ediyor. Sağ ve sol tekerimizin bilya uğultu sesini kontrol ediyor. Bilyada boşluk var mı, uğultu var mı diye.
Şuraya bir ışık getiremiyor. Gel bir.
Disk balatamızı kontrol ediyor ustamız.
Tamam.
<laughs> Lense kafa attı.
Evet, ön balatalar değişecek bak. Sona gelmiş.
Göremiyorum. Çıkınca görürüz ya.
Çıkarttığımda göreceksin.
Tamam.
Tamam. Bir takım ön balata.
Ustamız çıkarttığında göreceğiz. Motor kulak bağlantımız sökülüyor. Şimdi triger üst kapağımız çıkıyor. Üst kapağımız çıktı şu an. Trigeri üst taraftan görüyorsunuz.
Vallahi buradan gördüğüm kadarıyla da hiçbir şey daha gözükmüyor. Daha gider gibi.
Vallahi daha da gider gibi gözüküyor harbiden. Değişimini mi istediler?
Tabii.
Kesinlikle yani.
Tabii ille değişecek.
İlle de değişecek demiş araç sahibimiz. Aracımızın altına takozumuzu yerleştirdik. Bu sayede karterimize destek sağlıyor. Liftten aracımızı indirdiğimizde karterin baskısıyla beraber motor yukarı kalkıyor. Sol taraftaki çalışma alanımızı genişletmiş oluyoruz. Sağ ön tekerimiz söküldü. Davlumbazımız sökülüyor. Alt taraftan trigerin pulisine, krank kasnağına ulaşmak için buraları açmamız gerekiyor ve V kayışını şu anda gördüğümde bayağı bir paslı arkadaşlar.
Şurayı şey getir, tors getir de çıkartalım. Burada.
Hemen marş motorunun altında bir E14'lük civata var arkadaşlar. Buradan krankı kilitliyoruz. Trigerimizi sökmeden önce kilitleme işlemini yapmamız gerekiyor. Bu şekilde bir kilitleme aparatımız var arkadaşlar. Yerine takıyoruz. Krank kasnağımız yani pulimiz yerinden ayrılıyor. Sabitleme civatasını söktük. Ve kayışına bakın arkadaşlar. İyice paslanmış. Tekrar civatamızı sıktık. Triger alt dış kapağımız yerinden ayrılıyor.
Azıcık kaldırdın arada.
Kilitleme noktası hemen şurada arkadaşlar.
Oğlum 10.
Görmüş olduğunuz delik. Hemen borunun altında. Şurada, şu. Buradan krank kilitlemesini gerçekleştiriyoruz. Ercan Usta şu anda aparatımızı takıyor. Bahsetmiş olduğum yer şu anda görüyorsunuz.
Kaldır kaldır kaldır.
Aparat takılı. Üst tarafta da eksantrik bölgemizi hemen kasnakların ortasında şu şekilde delik var arkadaşlar.
Buradan kilitliyoruz.
Buradan onluk bir sabitleme cıvatası sokup metrik 8.
Metrik 8 civatayla sağ. Evet.
Evet.
Bak burada bir işaretimiz var.
Bir dakika.
Gördün mü?
Evet.
Buradaki işaret zaten kayıştaki
İşaretle birbirine paralel oluyor.
denk. Evet. Arada o.
Ama şu an sökeceğin için şey yapmadın.
Evet. Tam 19 diş var. İki boşluk arasında
Eksantrik kasnaklar arasında 19 diş var.
19 diş var.
Burada da aynı şekilde bir tane noktamız var. Trigerimizin gergi bilyası söküldü. Bilyadaki sesi duyuyorsunuz.
Pırıltı var. Ötmeye başlamış.
Pırıltı var. Şimdi kayışımız çıkacak. Kayışımız söküldü. Şu anda kontrollerini gerçekleştiriyoruz.
Yani
Ufaktan bir paslanmalar var. Devirden su mu salıyor acaba?
yok yok, hayır. Hiçbir çatlama yok. Daha gider. Bir 30 bin daha varmış.
30 bini daha varmış. Ama değişecek.
Ama yine de zamanında değiştirmenin faydası var.
Evet.
Biraz zamanı geçmiş bir araç ama
Olsun. Geç olsun güç olmasın. Tekrar aracımızı kaldırıyoruz. Triger iç kapağımız sökülüyor. Kapağımızın onluk sabitleme cıvataları var. Bunları yerlerinden 10 lokma küçük cırcır yardımı ile söküyoruz. Devir daimimizi görüyoruz arkadaşlar. Birazdan çıktığında tam olarak göreceğiz. Devir daimimiz sökülüyor. Çıkan devir daimimiz bu şekilde. Hala tertemiz. Ama araç sahibimiz değişimini talep etti.
İçeriden çıkan su bu şekilde. Bu arada ben test sürüşündeyken şu anda bir tane BMW 318i aracımızın silindir kapak conta yenileme işlemini gerçekleştirdik. Videosu çekiliyor kanalda, yayında arkadaşlar. İzlemeyi unutmayın. Ustalarımız balatayı çıkartmışlar. Balata bu şekilde arkadaşlar, silme. Zaten bir cızırtı sesi geliyormuş frene bastığında. Bunun nedeni de balatan bitiyor uyarısıdır. Disklerde de ufaktan çizikler vardı. Araç sahibimiz geldi ve disklerle beraber değişimini talep etti. Diskimiz de bu şekilde, tam şu noktada tümsek var arkadaşlar. Burayı çok yemiş, burayı az yediği için bome yapmış. Bakın şurası. Bu yüzden araç sahibimiz değişimini talep etti. Yeni disklerimiz. Şimdi sol rot başımız sökülüyor. 17'lik sabitleme somunu var arkadaşlar. Bunu çıkartacağız ve şu anda Ali'nin sökmüş olduğu rot ayar somunu, buradan rot ayarı yapılıyor. Rot başımız yerinden çıkıyor. Sağ tarafın rot başı söküldü. Şimdi diskimiz sökülecek. Aynı bome burada da var arkadaşlar. Devirdaim bölgemiz güzel bir şekilde temizleniyor. Yeni devir daimimiz bu şekilde. Ve yeni triger kayışımız. Devirdaim bölgemiz güzel bir şekilde temizlendi. Şimdi yeni devir daimimizin montajı gerçekleştiriliyor. Yeni fren balatalarımız ve rot başımız, sol rot başımızın montajı gerçekleştiriliyor. Ercan Usta da kontrole geldi. Ahmet'le beraber triger kayışı ve devir daimi montajını gerçekleştiriyorlar. Disk ve balatamızın montajı gerçekleştirildi. Fren kaliperimizi takıyoruz. Bu kaliper sayesinde fren hidrolik hortumu arkadaşlar şu. Frene bastığınızda buradan hidroliği pompalıyor ve balataları diskle sıkıştırıyor. Altta ve üstte iki tane 13'lük sabitleme cıvatası var. Bunları sökerek yukarı kaldırıp balataları değiştirebilirsiniz. Veya komple söküp diski de çıkartabilirsiniz. Devirdaim montajımız gerçekleştirildi. Sağ taraf disk balatamız takılıyor. Yeni triger kayışımızı Ercan Usta takmadan önce karşılaştırıyor ve diş sayısına bakıyor, bir farklılık var mı diye. Ercan Ustam'ın iki eksentrik arasındaki diş sayısı söylediği sayı 19 demiştik ama 18 arkadaşlar. Yanlışlık olmuş. Bunu düzeltelim. Olabilir. Size bir de ciğer sesi dinleteyim mi? Fiat Tipo 1.4 motor.
Evet, Bilal Usta aracımıza geçti. Toparlama işlemini yapacak. Yeni transfer oldu. Az önce Tipo'nun kapağını topladın. Şimdi Clio'dasın. Neler düşünüyorsun? Yorumların nelerdir?
Maşallah hepsini yapıyorum.
Hepsini yapıyor maşallah. Bizim atom karıncamız. Bu da
Ben yan keski Ahmet.
<laughs> yan keski Ahmet.
Bir de benim bir üstüm var kerpeten Ali.
Kerpeten Ali var, doğru. Triger alt iç kapaklarımızın bağlantı cıvatalarını sıktı ustamız.
Al bifteğimizi.
Bu arada arkadaşlar bu aracın kilometre göstergesi sürekli oynuyor ve doğru göstermiyor. Onun tamiratını gerçekleştirdik ve videosunu çektik. YouTube kanalımızda yayında, onu da izlemeyi unutmayın. Clio Symbol sahipleri, sizin için faydalı bir video. Baskı balata değişim videosu da var. Bu araçla ilgili birçok video var arkadaşlar. Yeni triger bilyamız takılıyor. Bu arada arkadaşlar araç sahibimiz Uğur Bey de geldi. Uğur Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Triger kayışınızı inceliyorsunuz.
Ya sürekli bakımları vaktinde yaptırdığım için kafam rahat zaten. Sıkıntı yok yani.
Tam vaktinde bir devir daim geç olmuş.
Evet.
Hiç değişmemiş yani.
Evet.
Ama değiştirmeseniz de oluyormuş.
Ya devir daimi de nasıl oldu? Her zaman trigeri değiştirdiğimde ustam gerek yok dedi. Devir daimi iyi dedi. O yüzden değiştirmedim. Yani şu anda da bir şey yok devir daimde ama artık değişsin diye öyle bir yenilensin diye.
Yani şimdi orijinal devir daimlerde bir şey olmuyor fazla. Biraz daha uzun ömürlü oluyor ama daha sonra değiştirildiğinde yan sanayi takılabiliyor. Bunlar da 80 bin 100 binde değişmesi lazım her zaman.
Zaten orijinal devir daimi değişiyor şu anda.
Evet, orijinal değişti. Artık orijinal değilsiniz.
Evet. Maalesef.
Teşekkürler. Triger kayışımızın montajı gerçekleştiriliyor. Alt taraftan Bilal Usta, üst taraftan da Ahmet kayışımızı tutuyor. Bilal Usta krankın ayarlamasını yapıyor arkadaşlar. Bu aracımıza da silindir kapak conta değişimi yaptık. Sıfır kapak taktık. Kapağı çürümüştü arkadaşlar ama videosunu çekemedik hasta olduğum için. Bu da kapağı arkadaşlar. Şöyle göstereyim neden değişti. Bakın çürükleri görüyor musunuz? Zaten çok kötüydü. Yağ su karıştırmıştı. Hep çürük. Görüyorsunuz. Artık bitmiş. Fakat ben hasta olduğum için ve işler de çok yoğundu. Ercan Usta da hastaydı. Ben de hastayım. Bu yüzden Erkan abim akşam koyabilirsin. Akşam sökmüş. Direktmen sabahta kapakçıya yolladık. Bu aracın da kapağı bu şekilde. Kayışımızın montajı gerçekleştirildi. Eksentrik kasnağımızdaki şuradaki noktalara
Altı alıyorsun.
kayışımızın çizgileri geldi. Zaten eksentrik kilitliydi. Bu da mazot pompasına bağlı arkadaşlar. Yakıt pompasına yani. Şuradaki civatayla böyle paralel olacak. Kasnak da burada. Nokta. Kilitleme aparatımızı yerinden çıkartıyoruz. Kranktan motorumuzu çeviriyoruz. Herhangi bir yere takılma var mı diye tık diye ses yapar. Krankla beraber Ahmet de dönüyor. Mesnevi'den ders aldım.
Krank civatamızı çıkartıyoruz. Şimdi krank kasnağımız yani pulimiz takılacak. Daha sonra aracımıza bir marş yapacağız.
Dış kayış değişecek mi?
Sesini dinleyeceğiz. Evet, dış kayışımız değişiyor. Araç sahibimiz V kayışı paslı olabilir ama daha yeni değiştirdim dedi. Bu yüzden V kayışımız değiştirilmiyor. Ercan Usta da kontrol ediyor.
Yok, daha gider o.
Triger kulağımızın bağlantı ayağı takılıyor. Triger dış kapağımız takılıyor. Şimdi V kayışımızın montajı gerçekleşiyor. Motor kulak bağlantımız yapılıyor. Viraj uç lastiklerimiz sökülüyor. Değiştirilecek. Yeni lastiklerimiz bu şekilde arkadaşlar. Sağ ve sol viraj uç lastiklerimiz değiştirildi. Tekerleklerimiz takıldı. Aracımızın işlemleri bitti. Araç sahibimizin şikayet ve dilekleri giderildi. 253.000 kilometrede aracımızın ağır bakımları yapıldı. Kartlarımız bu şekilde. Ruhsatın arasına koyuyor müşterimiz ve kartvizitlik bölmesine takıyor. Oradan da hiçbir şekilde kaybolmuyor. Uğur Bey. Aracımızın işlemleri tamamen bitti. Araç sahiplerimizin ayağına sağlık, kesesine bereket. Bu videoyu da böylece sonlandırıyoruz. Evet, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hala da kanalımıza abone değilseniz aşağıdan abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Kendinize de bir şeyler katabilirsiniz. Kanalda birçok video var. Bunları izleyip kendinizi otomotiv sektöründe geliştirebilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.